9. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hîne tumsûne ve hîne tusbihun ve lehul hamdu fissemâvâti vel ard ve aşiyyen ve hîne tuzhirun. Ey birader! Benden namazın şu muayyen beş vakte hikmet-i tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi, azim bir tasarruf-ı ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi olduğundan, Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekununa karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Birinci nükte. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzan ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen Elhamdülillah deyip şükretmektir. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve ezkârında bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat-ı mübareke 33 defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hulasalarla tekit edilir. İkinci nükte. İbadetin manası şudur ki, dergâh-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp, kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister, rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki, abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkâr-ı batılasından münezzeh ve mualla ve kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile, Subhanallah ile ilan etsin. Hem de rububiyetin kemal kudreti dahi ister ki, abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle, kudret-i samedaniyenin azamet-i asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip, huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki, abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakru ihtiyacatını sual ve dua lisanıyla izhar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin.
Demek namazın ef'al ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için tarafı ilahiden vaz edilmişler. Üçüncü nükte. Nasıl ki insan şu alem-i kebirin bir misal-i musaggarıdır ve Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsal-i münevveridir. Namaz dahi bütün ibadatın envaını şamil bir fihriste-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir haritayı kutsiyedir. Dördüncü nükte. Nasıl ki haftalık bir saatin saniye ve dakika ve saat ve günlerini sayan millere birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bir saat-i kübrası olan şu alemi dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz deveranı ve dakikaları sayan seneler ve saatleri sayan tabakat-ı ömrü insan ve günleri sayan edvar-ı ömrü alem birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmündedirler ve birbirini hatırlatırlar. Mesela fecir zamanı tuluğa kadar evvel bahar zamanına, hem insanın rahm-ı madere düştüğü avanına, hem semavat ve arzın 6 gün hılkatinden birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ihtar eder. Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına, hem gençlik kemaline, hem ömrü dünyadaki hılkat-ı insan devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki tecelliyat-ı rahmeti ve füyüzat-ı nimeti hatırlatır. Asr zamanı ise güz mevsimine, hem ihtiyarlık vaktine, hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatu vesselam asr-ı saadetine benzer ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ve inamat-ı rahmaniyeyi ihtar eder. Mağrip zamanı ise güz mevsiminin ahirinde pek çok mahlukatın grubunu, hem insanın vefatını, hem dünyanın kıyamet iptidasındaki harabiyetini ihtar ile tecelliyat-ı celaliyeyi ifham ve beşeri gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. İşa vakti ise, alem-i zulümat, nehar aleminin bütün asarını siyah kefeniyle setretmesini, hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın bakiye-i asarı dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar imtihan olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder.
Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem alem-i berzahı ifham ile ruhu beşer rahmet-i Rahman'a ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz eder. Ve bütün bu inkılabat içinde Cenab-ı Mün'im Hakiki'nin nihayetsiz nimetlerini ihtar ile ne derece hamdü senaya müstahak olduğunu ilan eder. İkinci sabah ise sabahı haşri ihtar eder. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve kati ise, haşrin sabahı da, berzahın baharı da o katiyettedir. Demek bu beş vaktin her biri bir mühim inkılap başında olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi, Kudret-i Semedaniye'nin tasarrufat-ı azime-i yevmiyesinin işaretiyle hem senevi, hem asri, hem dehri, kudretin mucizatını ve rahmetin hedayasını hatırlatır. Demek asıl vazife-i fıtrat ve esas-ı ubudiyet ve kati borç olan farz namaz, şu vakitlerde layıktır ve enseptir. 5. Nükte. İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. İşte bu vaziyette bir ruh, fecir zamanında bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat edip arzuhal etmek, tevfik ve medet istemek, ne kadar elzem ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktayı istinad olduğu bedaheten anlaşılır. Ve zuhur zamanında ki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin avanı tekemmülü ve meşagilin tazyikinden muvakkat bir istirahat zamanı ve fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve inamat-ı ilahiyenin tezahür ettiği bir andır.
Ruhu beşer o tazikten kurtulup, o gafletten sıyrılıp, o manasız ve bekasız şeylerden çıkıp, kayyum-u baki olan münim-i hakikinin dergahına gidip el bağlayarak, yekun nimetlerine şükür ve hamd edip ve istiane etmek ve celal ve azametine karşı rükû ile aczini izhar etmek ve kemal-i bi zevaline ve cemal-i bi misaline karşı secde edip, hayret ve muhabbet ve mahviyetini ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak, ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değil. Asr vaktinde ki o vakit, hem güz mevsimi hazinanesini ve ihtiyarlık haleti mahzunanesini ve ahir zaman mevsimi elimanesini andırır ve hatırlattırır. Hem yevmi işlerin neticelenmesi zamanı, hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi niyam-ı ilahiyenin bir yekûn azim teşkil ettiği zamanı, hem o koca güneşin ufule meyletmesi işaretiyle insan bir misafir memur ve her şeyi geçici bir karar olduğunu ilan etmek zamanıdır. Şimdi ebediyeti isteyen ve ebed için halk olunan ve ihsana karşı perestiş eden ve firaktan müteellim olan ruhu insan, kalkıp abdest alıp şu asr vaktinde ikindi namazını kılmak için kadîm-i baki ve kayyum-u sermediğinin dergâh-ı semedaniyesine arz-ı münacaat ederek, zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip, hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek, İzzet rububiyetine karşı zelilane rükûa gidip, sermediyet-i uluhiyetine karşı mahviyet kerane secde ederek, hakiki bir teselli kalp, bir rahat-ı ruh bulup, huzur-i kibriyasında kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan asr namazını kılmak, ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borcu fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Mağrip vaktinde ki o zaman hem kışın başlamasından yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi içinde gurub etmesinin zamanını andırır. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır. Ve zevalde gurub eden mahbubları perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir zamandır.
İşte akşam namazı için böyle bir vakitte, fıtraten bir cemal-i bakiye ayni müştak olan ruhu beşer, şu azim işleri yapan ve bu cesim alemleri çeviren, tebdil eden, kadim-i lemyezel ve baki la yezalin arş-ı azametine yüzünü çevirip, bu fanilerin üstünde Allahu Ekber deyip, onlardan ellerini çekip, hizmet-i Mevla için el bağlayıp, daimi bakinin huzurunda kıyam edip, elhamdülillah demekle, kusursuz kemaline, misilsiz cemaline, nihayetsiz rahmetine karşı hamdü sena edip, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle, muinsiz rububiyetine, şeriksiz uluhiyetine, vezirsiz saltanatına karşı arz-ı ubudiyet ve istiane etmek, hem nihayetsiz kibriyasına, hadsiz kudretine ve acizsiz izzetine karşı rükûa gidip, bütün kainatla beraber zaaf-ı aczini, fakr-ı zilletini izhar etmekle, Subhane Rabbiyel Azim deyip, Rabbi Azimini tesbih edip, hem zevalsiz cemali zatına, tegayyürsüz sıfat-ı kutsiyesine, tebeddülsüz kemal-i sermediyetine karşı secde edip, hayret ve mahviyet içinde terk-i masivayla muhabbet ve ubudiyetini ilan edip, hem bütün fanilere bedel bir cemil-i baki, bir rahim-i sermedi bulup, Subhane Rabbiyel Ala demekle zevalden münezzeh, kusurdan müberra Rabbi alasını takdis etmek. Sonra teşehhüd edip oturup, bütün mahlukatın tahiyyat-ı mübarekelerini ve salavat-ı tayyibelerini kendi hesabına o cemil-i lemyezel ve celil-i la yezale hediye edip ve Resul-i Ekrem'ine selam etmekle biatını tecdid ve evamirine itaatini izhar edip ve imanını tecdid ile tenvir etmek için şu kasr-ı kainatın intizam-ı hakimanesini müşahede edip, Sani Zülcelal'in vahdaniyetine şehadet etmek, hem saltanat rububiyetin dellalı ve mübelliğ marziyatı ve kitab-ı kainatın tercüman-ı ayatı olan Muhammed Arabi Aleyhisselatu Vesselam'ın risaletine şehadet etmek demek olan mağrip namazını kılmak, ne kadar latif, nazif bir vazife, ne kadar aziz, leziz bir hizmet, ne kadar hoş ve güzel bir ubudiyet, ne kadar ciddi bir hakikat ve bu fani misafirhanede bakiyane bir sohbet ve daimane bir saadet olduğunu anlamayan adam nasıl adam olabilir? İşa vaktinde ki o vakit, gündüzün ufukta kalan bakiye-i asarı dahi kaybolup, gece alemi kainatı kaplar. Mukallibul leyl ve nehar olan Kadir-i Zülcelal'in, o beyaz sayfayı bu siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat Rabbaniyesiyle, yazın müzeyyen yeşil sayfasını, kışın barit beyaz sayfasına çevirmesindeki Musahhiru'ş şems vel kamer olan Hakim-i Zülcelal'in icraat-ı ilahiyesini hatırlatır.
Hem mürûr zamanla ehli kuburun bakiye-i asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat-ı ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekeratıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli alem-i ahiretin inkişafında Halık-ı arz ve semavatın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlattırır bir zamandır. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, mabut ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki, gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kadir mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim vari la uhibbul afilin deyip mabudu lem yezel, mahbubu la yezalin dergahına namaz ile iltica edip ve şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermediyle münacaat edip, bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden yaralarına merhem sürecek olan Rahman Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nur-u hidayetini görüp istemek, hem muvakkaten onu unutan ve gizlenen dünyayı o dahi unutup, dertlerini kalbin ağlamasıyla dergâh-ı rahmette döküp, hem ne olur ne olmaz ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyetini yapıp, yevmiye defter amelini hüsnü hatime ile bağlamak için salate kıyam etmek, yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir kadir kerimin ve bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir hafiz rahimin huzuruna çıkmak, hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel, bir kamil mutlak ve ganiy mutlak ve rahim-i kerim olan Rabbül Alemin'i methü sena etmek, Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek, yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber, ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabıyla, şu kainatta nazdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demekle, bütün mahlukat namına, kainatın cemaat-i kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadat ve istianatı ona takdim etmek. Hem ihdinas sıratal müstakim demekle, istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediyeye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Hem şimdi yatmış nebatat, hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, hüşyar yıldızlar, birer nefer misüllü emrine musahhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak, hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki envai mevcudat, hatta arz, hatta dünya, birer muntazam ordu, belki birer muti nefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden emri kün feyekûn ile terhis edildiği zaman, yani alemi gayba gönderildiği vakit, nihayet intizam ile zevalde grup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, hem emri kün feyekünden gelen bir sayhayı ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen, kısmen mislen haşrolup, kıyam edip, kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi, şu insancık onlara iktidaen, o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâh-ı huzurunda hayretalut bir muhabbet, bekaalut bir mahviyet, izzetalut bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek, yani bir nevi miracı çıkmak demek olan işa namazını kılmak, ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu beş vakit, her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emeratı ve inamat-ı külliye-i ilahiyenin alamatı olduklarından, borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li'ibadik liyuallimehum keyfiyete marifetik vel ubudiyete leke ve muarrifen li künuzi esmaik ve tercümanen li ayati kitabi kainatik ve mir'aten bi ubudiyetihi li cemali rububiyetik ve ala alihi ve sahbihi ecmain verhamna verhamil mu'minine vel mu'minat. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.